Merhaba arkadaşlar, Pixels Chapter 2 A'dan Z'ye serisini devam ettiriyoruz. Bölüm 2. Bu bölümde Katana Swap eklentisini oluşturacağız ve oyun başlangıç görevlerinden yapmaya devam edeceğiz. Buraya Katana Swap yazıyoruz. Evet, gelen sayfada en üstteki katana.roninchain.com. Yanlış siteye tıklamayın arkadaşlar. Bakın burada başka şeyler de var. Bu siteye tıklıyoruz. Evet, karşımıza Katana Swap'in arayüzü geldi. Burayı, şu arayüzü şöyle kayıt altına alalım. Bu da kenarda dursun. Connect Wallet diyoruz. Ronin uzantısı. Ronin Wallet'ımıza bir önceki bölümde şifre vermiştik. Tekrar onu giriyoruz. Evet, devam dedik. Bağla dedik. Şimdi Katana Swap ile Ronin Wallet'ımızı birbirine bağladı ve oyun içerisindeki Pixels hesap numaramızı gördüğünüz üzere Katana Swap'te ortaya çıkarttık. Şu anda bu ön bağlantıyı da sağladık. İleride buraya piksel aktarımları yapılırken burayı kullanacağız arkadaşlar. Bu görevimiz sadece bu kadar. Kapatıyoruz şimdi burayı. Tekrardan oyunumuza geldik. Şöyle biraz daha sakin bir dünya seçiyoruz. Bağlanacak. Evet, en son 5 tane Popper'i gem yapma görevimiz vardı. Onu ürettik. Siz de ayrıca ürettiniz. Şimdi bu görevi bitirme zamanı geldi. Evimize giriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şurada 5 tane Popper'i gemim hazır. Şurada da bizim bir görev aldığımız bir mekanizma var. İsmi Infinite Funnel diye bir şey koymuşlar. Burada deliver diyeceğiz ve görevi teslim edeceğiz arkadaşlar. 30 coin kazandık. Karşında bir tane hediye olarak bize kazma verdi. Ve bir sonraki görevimiz anladığımız kadarıyla başlayacak. İlerleyelim. Devam edelim.
Şurada gördüğünüz gibi aldık. Tamam, bu görev tamamlanmış oldu. Şurada da bir tane daha yapabiliriz. Şöyle yapalım. Bir yandan çalışsınlar. Yemek pişirme mesleği birinci seviyeye ulaştı. Bir tane daha şuradan sipariş verdim. Enerjimiz 900. Evet arkadaşlar, hazır gelmişken şu ağaçlarımız da büyük. Şunları bir kere daha kesiyoruz. Malzeme biriktirelim. İleride lazım olacaktır. Hazır ağaçlar büyümüşken bu tarafı da kesiyoruz. Kaç adet ürün kazandığımız gördüğünüz üzere şurada yazılı. İnventorimize beraber bir bakalım bir daha. Bakın arkadaşlar, kesim esnasında 2 tane ağaç özü kazanmışız. Önceden kalan 12 tane tohumumuz var. 5 tane hopperimiz var. 35 tane ağacımız olmuş. Baltamız var, kazmamız var ve ürün kesmek için makasımız var. Şu anda yapacak bir şey kalmadığı için artık Terravilla'ya gidiyoruz. Bakalım Terravilla'da karşımıza ne çıkacak. Evet arkadaşlar, Terravilla'ya geldik. Şöyle şu tuştan ekranımızı genel bakış açısına çevirebiliyoruz. Böyle bir şehrimiz var. Her bir binanın ve her bir NPC dediğimiz kişinin bir konuşarak onlardan görevler alacağız ve yeni icraatler yapacağız. Bakalım sırasıyla. Öncelikle Barney ile konuşalım. İlk onunla karşılaştık. Görev aldığımızda arkadaşlar şuradan numarası yanacak ve bir görev bize vermiş olacak. Oyun başlangıcında etrafta serbest halde itemler bulunuyor. Bu itemleri hep beraber toparlayacağız. Şöyle, şurası etkinlik takvimi. Burada ücretsiz enerji kazanımı var. Bazı toplantılar var. Soru cevap etkinlikleri var. Yılda bir kere iki kere düzenlenen burada gördüğünüz limon etkinliği var. Buradan arada sırada buraya bakarak veya Twitter'dan Pixels Online'ı takip ederek yeni etkinlik var mı, avantajlı oyunlar var mı buradan görebilirsiniz. Yine şurada da bir haritamız var. Sembolik bir tasarımla yapılmış. Numaralandırılmış binalar ve bu binaların ne işe yaradıkları aşağıda yazılı halde var arkadaşlar. İncelersiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi size en önemli binalardan birkaçını tanıtıyorum. Öncelikli olarak market. Oyunun bel kemiği burası. Bu binanın içine girelim. Evet arkadaşlar, burada tohum satın aldığımız bir yer var. Bakalım neler satılıyor. Adamızı düzenlememiz için el arabası ve item koyma kaldırma işlemleri için bir remover adında bir eşya. Popberry satın alıp ekip biçmemiz için burada tohum. Ekim yapacağımız alanı genişletmemiz için toprak. Bazı ürünlerin yanında baharat malzemesi gibi bir malzememiz var. Bu satılıyor. Ürünlerin çok hızlı bir biçimde büyümesi için gübre, maden kiti, ocak kiti, ağaç işçiliği kiti, taş işçiliği kiti, metal işçiliği kiti ve ağaç kiti. Bunları satın alıyoruz belirli bir meblağ kazandıktan sonra ve adamızı genişleterek bu itemleri adamıza kuruyoruz. Böylece diğer mesleklerde de gelişiyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak oyun başlangıcında cebimizdeki para bu kadar. Ve bizim belli bir miktar para kazanmamız gerekiyor. Bu kazancı sağladıktan sonra bu kitlerden daha fazla daha fazla alarak oyunu ilerleteceğiz. Sonra alım satım yapacağız. Şimdi buradan malzemelerimizi aldık. Bakın yukarıda ürettiğimiz ürünleri diğer oyunculara satabildiğimiz bir nokta var. Fakat burada gördüğünüz gibi bir kapı var. Geçemiyoruz ama başkası geçebiliyor. Şimdi burada ne diyor? Güven puanının 600 olması gereklidir diyor. Veya buna diğer ismi de Reputation Point diye geçiyor. Onun 600 olması gerekiyor. Peki biz bunu nasıl 600 yapacağız? Bazı görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Şimdi oyuncumuzun şu an bu haliyle kaç puana sahip olduğunu görmek için şuradan dashboard'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, dashboard'a tıkladığımızda ilk karşımıza gelen şey günlük giriş, her yaptığınız gün için 100 coin hediye ediyor sistem. Şuradan Completed'a gelip claim yaptığınızda direkt bu 100 coin hesabımıza gelmiş olacak. Bunu belirli günlerde bir burayı açaraktan ister günübirlik ister haftada bir 7 günlük buradan bu ücreti karşılayabilirsiniz, alabilirsiniz. Hesap cüzdanınızla alakalı bilgi burada. Bağlantıyla alakalı bilgi burada.
Hesabınızdan ki pikselleri çekmek istiyorsanız veya bu hesaba piksel göndermek istiyorsanız bu işleri yöneteceğiniz sayfa Exchange sayfası. İleriki bölümlerde bunları ayrıntılı olarak size anlatacağız. VIP almak isterseniz 3 aylık şu an için 122 piksel, 6 aylık 210, 1 yıllık 349. Oyuncuların büyük bir çoğunluğu 3 aylık VIP'yi tercih ediyorlar. Evet, sosyal bağlantılar. Arkadaşlar, reputation point'imiz şu anda bizim 0. Şimdi bunu arttırmanın yolu öncelikli olarak Discord'umuzu, Twitter'ımızı, e-mail'imizi bağlamak. Cep telefonu çok büyük bir puan getirmiyor. Ben kendim kullanırken genellikle Discord, Twitter ve e-mail bağlantısı yapıyorum. Yapacağınız şu: bir Discord hesabı açıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz ve o Discord açıkken ikisini birbirine bağlantısını kuruyorsunuz. Sizi zaten yönlendiriyor. Twitter'ınız varsa bir tane, yoksa yenisini açıyorsunuz arkadaşlar. Çok önemli değil. Twitter açılımını yaparsınız. Bir iki beğeni yaparsınız. Birkaç repost yaparsınız. Ondan sonra Twitter'ı bağlarsınız. Ve e-mail bir tane zaten en başta oluşturuyorsunuz. O e-mail'e de zaten Twitter ve Discord'unuzu o e-mail üzerine açmış olacaktınız. İşte o e-maili de yine buraya bağladığınızda arkadaşlar buradan size bir miktar puan gelecektir. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Discord'unuzu bağladığınızda, Twitter'ınızı bağladığınızda, e-mailinizi bağladığınızda size güven puanları gelecektir. Bakalım ne kadar güven puanı gelecek arkadaşlar. Şimdi Discord'unuzu bağladığınızda 100 puan geliyormuş. Twitter'dan 50 puan geliyormuş. E-mail'den 5 puan geliyormuş. Bu üçü 155 puan. Bir tane gizli görevimiz var. 200 puan değerinde. Bunu videonun devamında A'dan Z'ye serisinin devamında göstereceğim size. Bundan da 200 puan alıyoruz. Un üretimi görevi yapıldığında 50 puan. Bir balık ağı görevi var. Onu yaptığımızda 150 puan ve Business meslek skillini geliştireceğimiz içecek üretiminde de bir 50 puan kazanıyoruz. Bir de pasif bir puan kazanma yöntemi, günde 0,2 puan. Oyun oynama günü başına 0,2 puan birikiyor. Bunların toplamı arkadaşlar 605 puana denk geliyor. Zaten bize Trust Point 600 puan lazımdı. Bu görevleri bitirdiğimizde bizim marketimizin alışveriş alanı bize açılmış oluyor arkadaşlar. Öncelikli olarak bu 3 görevi yerine getiriyoruz. Sonrasında diğerlerinden devam ediyoruz. Oyundaki ilk amacımız arkadaşlar Trust Point'imizi 600'e taşımak. Böylece marketin alışveriş kısmının açılması, orada yaptığımız ürünleri satarak para kazanmak ve oyunu daha ileriki aşamalara taşımaktır arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu gizli görevin nasıl yapıldığını anlatacağım ve bu şekilde serimize devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler.